Arkadaşlar, ağzında salya tümörü olan canımız, bir tek tavuk haşlayıp hayatta tutmaya çalışıyorum bu yavrumuzu. Bakın, bir yanda siyah kedimiz var. Dün ameliyat bakiyesinden tavuk almaya çalıştım yavrumuza. Acı içinde tutmaya çalışıp yediği şöyle ağzının kenarından nefesiyle ağzındaki yumruk gibi tümörle bir tek bu tavuklarla 2 senedir hayatta tutmaya çalışıyorum. Allah aşkına ne olur görmezden gelmeyin. Bakın ben başaramam. Ayın 28'ine kadar da hoca burada olamayacağını söylüyor. 28'ine kadar ameliyatına götüremeyeceğiz bu yavrumuzu. 18.000 TL'miz var ameliyat bakiyesinden. Dün iki tavuklarını karşıladım. 600 TL. Bir yanda siyah kedimiz var. Arkadaşlar ben bu canada tavuklarını dahi alamıyorum. Serumlara, iğnelere götürülecek bir yandan ayın 28'ine kadar. Neyle arkadaşlar? Ameliyat borçlarım bir yanda diyorum. Klinik borçlarım bir yanda. Ben bittim, tükendim. Elimde bir tek genel antibiyotik iğnemizle bu yavrumuzu hayatta tutmaya çalışıyorum. Arkadaşlar kulak arkasından ameliyatını olacak bu yavrumuz. O güne kadar da yine bu canımızı ayakta tutmamız gerekiyor. Bağışıklılığını kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Zaten tavuk parçasından hariç hiçbir şey bu canımıza yediremiyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey yapamayan paylaşım yapsın. Ben elimde olan ameliyat bakiyesiyle mi bu yavrumuzu ayın 28'ine kadar serumlara, iğnelere götüreceğim? Ben bir parça tavuklarını da alamazsam arkadaşlar bu hayvan yaşayamaz. Yaşayamaz. Ben ölen hayvanın bakiyesini, ameliyat bakiyesini mi elimde tutmaya çalışacağım? Allah aşkına öldükten sonra ameliyat bakiyesini ne yapayım? Ne olur zerre olsun destek olun. Bu yavrumuzu yarın serumlara, iğnelere götürmem lazım. Ne olur hiçbir şey yapamayan paylaşım yapsın.